Allah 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 Allah. Ben YouTube, YouTube.
Ne?
YouTube.
Ben bu wash. Ben bu wash, ben bu yemek.
Sen vaş, sen yemek, sen çalış, çalış. Sen anne.
Çalış.
Tabii ki çalışacaksın.
Evet, ben çok çalış.
Sen çalış.
Ne? Çok sıcak. Ben çok çalış.
Ne sıcak? Soğuk burası. Sıcak yok burada.
Dot, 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 dot,
Kombiyi yaktıydım. Kombiyi söndüreyim en iyisi.
Hello. Daddy?
Tanggal mo ano, tubig. Ilagay mo yung tsinelas ko ni ano.
Ito may tumatawag.
Hayaan mo siya, hindi ko kailangan.
Allah Allah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, kötülüğe düşmekten, düşürmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden Allah'ın yüce kudreti ve merhametine sığınıyoruz. Yüce kudreti ve merhametiyle Allah bizleri korusun ve muhafaza eylesin inşallah. Evet, öylesine bir kanal.
Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Allah görelim neyler, neylerse güzel eyler. Arkadaşlar, tartışmamız, aleykümselam. Sohbetimiz şu konuda olacak. Neden Almanyalı emekliler Filipinli genç kadınlarla evleniyor? Neden Türk erkekleri Türk kadınlarına güvenmiyor? Türk erkekleri neden yurt dışından evleniyor? Tartışmamızı bu konuda yapacağız şu anda. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi doğruları söylediğim zaman bazıları alınıyor. Doğruları söylediğim zaman bazıları depreşiyor. Doğruları söylediğim zaman bazıları yerinde oturamıyor. Neden oturamadıklarını da söyleyelim. Kız anası, kız babası olup da kızını evlendiren bir insan hep kızının yanında olup kızını destekliyor. Evlenirken 5-6 tane, 7-8 tane en az bilezik istiyor diyen hesabı, boynuna gerdanlık istiyor diyen hesabı, evlenirken bir erkeğe bir yuvayı yıkacak şekilde hezimete uğramasına ve yaşadığı sürece o borcun altında ezilip büzülmelerine sebep oluyorlar. Ondan sonra da ailenin huzuru kaçıyor, ailede huzur olmuyor, yaşam paramparça oluyor. Zaten onları ödeyene kadar, zaten onlara borcun altından kalkana kadar aile hayatını nasıl olduğunu anlayamıyorlar. Geçtiği bitiyor, ihtiyarlıyor, çoluk çocuk oluyor derken her türlü paramparçalığı devam ettiriyor. Ve ufak bir sorunda da kızını destekleyen, kızının yanında olan, kızına her türlü desteği veren annesi, babası veya kardeşi veya akrabaları kızın kocasını aşağılar şeklinde sözler sarf etmeye başladı mı yuvalar yıkılıyor, yuvalar parçalanıyor. Bir yuvanın yıkılmasını, bir yuvanın parçalanmasını ancak kadın tarafından müdahale olduğunda, kadın tarafından müdahale edildiğinde parçalandığını biliyor muydunuz? Evet. Kadın tarafından müdahale edildikten sonra bir aileye, o aile hiçbir zaman ayakta duramaz.
Ano yan, app? Like, Ha?
O aile her zaman parçalanır, o aile her zaman yok olur. Bunu bir kıssa kadının kardeşleri yapar. Kadının kardeşlerinin yakın arkadaşları yapar. Kozan sana laf söylediği zaman bize söyle, biz gerekeni yaparız diye onun öyle demeleri ve kocasını aşağılamaları, işte o yüzden dolayı da yuvaların parçalanmasına, yuvaların paramparça olmasına vesile olur.
Wala akong laman. Mas ilang
Bu yüzden diyorum ki
Doon sa isang cellphone.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Kylie, kunin mo isang cellphone.
Hoş geldiniz.
Cellphone ni Tita Ellen. Nakakaano lang, kala mo lang.
Aleykümselam. Onun için de diyorum ki kadın tarafı olan insan sükut olmalı, sükut davranmalı ve desteğini öyle vermemeli.
Eh, hindi ka ba Wala ka naman. Kailangan mo mag-register bago mo.
Eskiden aile yapımız nasıldı? Şimdi aile yapısı ne duruma geldi? Eskiden atalarımız ne derdi? Gelinlikle girdin, kefenle çıkacaksın derdi. Onu diyen kız tarafı ailenin parçalanmasını engellemiş olurdu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil. Şimdi ne diyorlar? Ufak bir şeyde bize söyle, biz gerekeni yapacağız diyorlar.
Okay,
İşte bu yanlışı düzeltmemiz lazım. Bu yanlıştan dönmemiz lazım. Yanlıştan dönemezsek Yanlışı düzeltemezsek bu aile yapısı her zaman böyle paramparça olur. Her zaman darmaduman olur. Aile yapısını toparlayamazsın. Devletimizin de tek yapması gereken 6284 kanun maddesini bir an önce değiştirmesi. Devletimiz bunu değiştirmedikten sonra erkeklerin kadına, kadınların da erkeğe güveni tamamen bitmiş durumda. Öncelik devletimiz bu kanunu değiştirmesi gerekiyor ki insanlar, kadınların erkeklere, erkeklerin de kadına güveni olsun. Ne oldu?
Yok.
Yok. Ha, şimdi geldi. Ha, tamam. Aleykümselam.
Tamam.
Tamam. Ne oldu?
Ay, sige na, may ano. Yung niluluto. Aray ko.
Tamam.
Tamam, tamam, açtım. Dur. Ne WhatsApp?
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gece uyuyamıyorsan Bismillahirrahmanirrahim. Beytullah sana söylüyorum. Yasin-i Şerif'ten ve cealne min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden ve agşeynahum fehum la yubsirun. Bu ayeti okuyup yatarsan inşallah uyursun. Allah'ın selamı üzerine olsun. Başka birisi daha yazmıştı.
Ay! Magkano to?
Ay, teka lang po.
Allah bizleri kederden, hüzünden, her türlü acizlikten ve tembellikten korusun. Neden Türk kadınları Türk erkeklerine güvenmiyor? Neden Türk erkekleri Türk kadınlarına güvenmiyor? Güvenmemenin sebebi Türk kadınları şu anda evliliğini paraya karşılık yapıyor. İyi gün ve kötü gün değil. Paran varsa sana şu anda paran kadar sana karılık yapıyor. O yüzden Türk erkekler de bunu kabul etmediği için Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Tacikistan'dan, Somali'den, Bangladeş'ten, Pakistan'dan şu anda Faks öne çıkmış durumda zaten. Faks'tan evlenenler çoğunlukla. Ondan sonra Endonezya derken Türk erkekleri şu anda dünyanın her yerine yayılmış durumda. Filipinler derken Filipinlere gittiğimde nereden baksan Ankara'dan 1000 kişiye yakın insan oradan evlenmiş durumdaydı. Ankara ve Kayseri. İşte bizim Türk kadınları ne vereceksin, ne kadar para vereceksin dedim mi bizim Türk erkekler nereye gidiyor? Yurt dışına gidiyor, yurt dışından evleniyor. Onun için aile yapısı, aile temeli şu anda tamamen değişmiş durumda. Aleykümselam.
Ah. Hintay.
Amin. Ümmeti Muhammed. Rafet Yalçın. Hoş geldin kanalımıza. Kanalı da ben bu kanalı da Filipinler'de açtım. Filipinler'de açıp işte bu halde büyütebildik. Sizler sayesinde Allah'ın selamı üzerinize olsun. Aleykümselam. Ailenin parçalanmasına tek sebep veren kadın tarafının aileye karışması, kadın tarafının evlenirken istediklerinin sonsuz olması.
Ben kızımın rahatlığını düşünüyorum diyerek evlenirken erkeğin üstüne yıkılan maliyet, evlendikten sonra o maliyeti karşılamakta zorlanan erkek, ailenin üzerindeki ilgi tamamen azalıyor. Azaldığı zaman da kadın tarafı karıştığı zaman da aile paramparça oluyor. Bizim kız evlatlarını büyüten analar, babalar istekleri sınırsız oldu mu erkek tarafı her zaman bunalıma düşüyor. Erkek tarafı bunalıma düştüğü zaman da ben diyor bu kadar bu harcama yapacağıma gidip yurt dışında evleneyim, maliyeti yok, şey yok diyor. Gidiyor adam yurt dışından evleniyor. Yurt dışına gidip evlenmenin tek maliyeti yol parası. Bir de yüzük. Başka bir şey, başka bir maliyet yok. Ama gel sen bizim buradaki işimizdeki değişik kafalara anlat bunu. Ya sen kızın rahatını istiyorsan, kızın huzurunu istiyorsan karışma arkadaş ya. İki gönül bir olsun ya. Sen ne ortalığı vesvese sokuyorsun ya? Sen kimsin ya? Allah sana o kızı emanet vermiş. Sen gidiyorsun ortalığı fesadında, vesvesenle benim kızımla. La sen Allah mısın da sen kızını rahat ettireceksin la? Gerizekalı. Allah isterse rahat ettirir, Allah isterse bunaltır. Böyle gerizekalı, kendini Allah'tan üstün gören gerizekalılar var işimizde. Adam imamlık yapıyor. Kızını verirken diyor ki, bak bir de imamlık yapıyor. Lan senin imamlığına tükürmek lazım. Yok şu kadar altın yapacaksın, şu kadar gerdanlık alacaksın. Ondan sonra ben sizin evlenmenize müsaade ederim. Evlenen de imamsa bile ya gel Allah aşkına ya. Bunlar imam böyle milletin önünde öncülük yaparsa öbürü ne yapmaz? Biz inancımızı unutmuş insanların arkasından mı giderek acaba yaşıyoruz? İnancını unutmuş insanların arkasında. Gerçek manada bunu yapan insan Bir camide imamlık yapıyorsa iş yanlış yerlere gidiyor demek diyor. Diyanet'in de bu konuda bu haftaki Cuma hutbesinde imamların okuduğunu nasıl okudular ve nasıl uyguluyorlar ona bakmak lazım. Ne dedi cami hutbesinde imam? Kızlarınızı verirken, kızınızı verirken erkeğe zorlayacak şekilde değil, birbirlerini mutlu edecek şekilde yardımcı olunuz. Oradan sonra ne dedi? Biz eskiden dedi, atalarımız kızını verirken gelinlikle giderdi ve atası ona derdi ki kefenle döneceksin bu evden. Şimdi öyle yok dedi. Şimdi adam kızını veriyor dedi. Kızını verdikten sonra dedi, verirken dedi, vermeden önce dedi, elbisesini istiyor, altınını istiyor, gerdanlığını istiyor.
Siguro pag uwi ko, malinis na bahay. Tapos lilinisin ko ano.
Birlikte olmadan dünyanın en büyük borcuna sokuyor.
Ano naman yun, hindi na
Gösterişli bir düğün yapmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
ako bubungan.
Bir yuvayı kuruyorlar. Bu yuva ne kadar dayanır? Bu yuva dayanır mı arkadaş? Bu yuva parçalanır dedi. Evlendikten sonra kızın kardeşi oradan karışır. O erkek kardeşi, oğlan kardeşi oradan, kız kardeşi oradan karışırsa bir şey olduğunda bize söyle, biz halledelim. Biz seni hiç kimsenin yanına bırakmayız diyerek arka verirseler o kız o erkeğin yanında ne kadar durabilir?
Teka lang.
Cicim ayları bitti mi yuva yıkılır, paramparça olur dedi. Bunu hem hutbede okuyorlar hem de uygulamasını yapamayan imamlarımız var. O yüzden de diyorum ki önce imamlarımız gerçek manada hizmet yapsınlar.
Sila kasi naglilina ako.
Ondan sonra belki düzelir.
Ay, na ako.
Yoksa bu millet,
Ay, sila ano ko naman ako.
Türkiye'nin erkekleri
Ako.
Hep yabancı ülkelerden evlenerek ülkenin temel taşlarını değiştirmeye başladı zaten. Onun için Allah hayırlara vesile eylesin.
Mama.
Geçmişlerimize Allah rahmet eylesin. Geleceğimizi de Allah hayırlara vesile eylesin. Bizleri iki cihanda mağdur etmesin. Atalarımız ne demişti? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. İki gönül bir olunca samanlık da olsa ona saray olur. Ama iki gönül bir olmayınca, evde huzursuzluk olunca saraylar bile insana mezar olur. Saraylar bile insana mezar olur. Öncelik evin içindeki huzur. Evin içindeki huzur olmadıktan sonra, evin içinde huzur olmadıktan sonra ne yaparsan yap, ailenin dışarıya yansıması her zaman perişanlıktır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembele düşmekten, düşürmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetten şerrinden korusun ve muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.